Hadi maç başlasın.
<laughs> Kazanan kaybeden yürüyerek döner. Aksi takdirde sabah kahvaltısı sadece çorba içecek.
<laughs> Çok iyi.
Bunu anladın mı dostum?
Anladım, hızlı öfkeli de daha. İki long, iki long. Aa, atamadım Zeus, atamadım. Lan. Öleceğim dostum, öleceğim. Zeus gitmiş adama. Oğlum ne yapıyorsun gerizekalı?
Bekle bekle.
Oh çok iyi, aferin.
Ama var ya. Adamı S atıyorum, önüme geçiyorum ama.
Ee, evet arkadaşlar maç hızlı başladı, hızlı. Troll de hızlı başladı.
Bu, bu, bunlar bayağı kolay oğlum. Bak şimdi.
Bak dostum ne aldı benim bak. Oğlum <laughs> ee, çıkamadın oraya. Long'la long. İki de long. Sanırım ikisi de long. Evet ikisi de long. Bu pislik Zeus deneyecek.
İndi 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 indi.
Bak bak kuruyor biri. Bak geliyor üstüne doğru.
<laughs>
<laughs> Mal ya.
Vurma lan.
<laughs> Kafan ne güzel geriye gidiyor ya.
<laughs> Ama şey mi? Şey koşunu gördüm ya.
<laughs> Nasıl koşuyor adam?
Az bak az bak. <laughs> Bir bak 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 bak.
<laughs> Aynen o var. Aynen onu yaptım. Adam da <laughs> götün götün kaçıyor ama. Dedi bu psikopat gelecek benim üstüme. Abi aşırı güzel bir şey ya. Oğlum senin Ha, aynen aynen.
Hani şey var ya, canlı bombalar var ya böyle koşan aynı o.
Senin rütbe çok şekil duruyor ya. İki long, iki long.
Ya mal ama.
Öldüm ya.
Bak şimdi.
Oğlum o nasıl bomba?
<laughs>
Satıyorsun kardeşim maçı.
Elime bir A K versin. Ananı s- Lan vurdu.
Oğlum şş, videonun başlığı belli oğlum. Sırp Emir'le troll yoldaş. Murat abi G F'nin bir şeyi var arkadaşı. Şey adı çocuğun Emir, Afgan Emir diyor. <laughs> Emir. Sen de Sırp Emir'sin.
<laughs>
Geliyor lan.
Şu as.
Zeus deneyeceğim aga. La ölmüyor ya.
Ya amına koyayım ben. <laughs>
O, bu, bozuk oğlum bu Zeus.
La şey. Ok aynen unuttum ama.
Neyi unuttun ya? <laughs> Nasıl tipe bak ya. <laughs> Bir de düz pompalı almış, otomatik de almamış. Ya oğlum bunlar long fetişi mi var bunlarda? İkisi de long ya. Geliyor. Allah bel...
Vay orospu pusmuş ya.
Hayır. Ya oğlum desene drop diye.
Abi. Bir mal long değil short zaten amına.
Az bir iki el ciddi oynayalım da az el alalım.
He, Zeus tabii ki alacağım.
Ciddi oyun.
Ciddi oynasam da Zeus.
<laughs> Bak o zaman bana.
Zeus olmazsa olmaz.
Bana bak, bana bak.
<laughs> Otosunu almış bu sefer. Drop geliyor bir gavatın biri.
Ya gelsin ya.
Ben drop'tayım oğlum zaten. Drop yok mu yoksa?
Ulan E S attım ha.
Neyse attığından oldu, öldü.
Solda solda solda.
Bu ne la böyle?
Tamam. <laughs> Diğerinin canı az. Az amına. Gel amına.
Bombayı kur.
Mal öldü.
Bombayı kurmuyor ki.
Gel amına. Oğlum koş.
Çok iyi bir bomba.
Oğlum koş öldürürsün valla.
Lan! Ya sen <laughs> koş öldürürsün diye. Adam bekliyor pusmuş, koş öldürürsün diyor.
Yok oğlum. Ya bana şu at amına kodumun M dördünü.
Ne aldım yanlışlıkla, bakar mısın?
<laughs>
O zaman Zeus.
Ben onu kullanmam oğlum.
Lan niye kullanmıyor?
Kardeşim ben Fransız yapımı şeyleri sevmiyorum. Amına kodumun çocukları ya. seksen.
Emir bu işi düzeltmemiz lazım koçum.
Tamam. Bu işi düzelteceğim.
Mordecai düzeltebilirim. Tamam ya, ben bu, bu el ciddi oynuyorum, almamız lazım.
Abi ama bak elim yine pompalı.
beş lan ne yapıyorsun lan? Tam satıyor sattım ha. Geliyor lan. Vurman lazım Emir. Ya
Abi. <laughs> Bir tane daha. Başarabilirim.
vurdu, kırk vurdum ya.
<laughs> Başarabilirim. Aa oğlum alırız bunları ha. Rahat ol. Bak şimdi.
Ya alırız da.
<laughs> Bak şimdi sen şimdi drop'tan bir tane şey atıyorsun.
Ney?
Zeus.
Aha.
<laughs> Aha.
Tamam. Ama senin önden gitmen lazım.
<laughs> Baba. Tamam mı?
Tam önden git, Zeus'um var benim.
Tamam mı?
Koş bakayım yavrum önden. Motherfuck. Ya niye yakın değiller ki? Lanet olsun, sebebi neydi ki?
Ananı sikeyim.
<laughs> Ne oldu lan? O, o ne? Oğlum geçen elki gibi olmadı ya. Dur bir el daha çekeriz ya.
Şimdi bak tek mermi tek kurşun seyret.
Hadi bakayım.
Burada. Ananı sik.
Oğlum Zeus lazımdı ya. <laughs> Göt oldun şu an.
Lan bu mal mı bu ya? Nerede bu adam?
Vay aptal orospu çocuğu seni ya.
Bombayı serbest bırakıp gitmiş ya.
Bomba nerede oğlum?
Oğlum bomba bomba şeyin üstünde herhalde. Oraya nasıl çıkmış bomba? Betonun üstünde bomba.
Amına kodumun çocuğu ya.
<laughs> Bomba betonun üstünde oğlum. Oraya fırlamış bomba herhalde.
Abi bam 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 ya.
Ya şimdi ben Zeus atmadan rahat edemeyeceğim kardeşim.
Kişisel fantezilerine bir son vermedi.
Ay ananı.
Abi bu nasıl mümkün olabilir?
<laughs> Oğlum önden senin gitmen lazım işte ya. Ben önden gidince atamıyorum ben önden gidersem. Git bak. <laughs> Tipe bak. Bakışa bak. Koş koş koş.
Geldi. Abi vay o.
Oha!
<laughs>
Kimsin lan sen?
Şöyle al. Ya kur amına kodum ya.
Öyle yapacağım. Lan ne ara geldin ya?
Abi bu oyunu çok felaket sattık ya.
Allahsız gibi koşuyor bize. Neyse.
Ben küseceğim ama.
Bu videoyu şey, bunu koymam ya, bir video daha çekeriz.
Dur bari şey yapalım.
Bu bok gibi oldu. <laughs> Bu istediğimiz gibi olmadı. Oğlum şu az önceki vardı ya, yine aynı adamlar gelmişti. O eli kaydetmedim var ya, kafama sokayım ya. Dört tane Zeus'um vardı onda.
Dur lan ben sekiz sekiz bitireceğim.
Asılırsak olur bu arada. Attım flash, atamadım.
Allah belanı.
Gelecek. Bak burada tam üstte.
Çık önüne.
Gari kaçtı.
Koş koş koş.
Yalnız böyle bir vuruş yok ha. Çok <laughs> yalan vurdum yani. Ben olsam net hile derdim bu arada.
Ananı sikeyim yine yanlış silah aldım ya. Amına koydum bu çocukları. <laughs>
<laughs> Yeter oğlum, S S G de yeter.
Yani hani kime küfredemiyor anasını sikeyim. Ya Hüseyin bekle de bekle gösterme dur.
Var var şey var. Drop var. Lan! Oğlum bu C T daha bence.
Arkanı kolluyor. Oğlum arkanda ya.
<laughs> Oğlum görmedim.
<laughs>
<laughs> Bu sizi daha... Bir de diyor ki bu sizi daha bence diyor.
Lan oğlum yukarıdan bakayım lan diyorum hareket eden bir şey var ama.
Long'daydı, long'daydı.
Ya bekle bak sen.
Zeus atardım ha ona.
Ben küçük bir orospu çocuğu olsam ne yapardım?
Abi seri çık, seri çık. Seri davet et. Seri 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 seri. En hızlısından davet et.
Dostum bu maçı bırak.
En hızlısından davet et.
Dur. Şimdi yeni kayıt başlayacağım. Sen gel lobiye, ben ayarlayacağım.
Gel.